Herkese merhaba. Ne Analist kanalına hoş geldiniz. Yağmur Yüksel Barış Baktaş'a evlenme teklifine nasıl cevap verdi? TM detaylar videomuzda. Devam etmeden NC kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ok teşekkür ederim. Son dönemlerin en parlayan yıldızlarından Yağmur Yüksel hem oyunculuğuyla hem de özel hayat ile magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. Gende. Oyuncunun ad, uzun süredir aynı sektörde yer alan Bayerli oyuncu Barış Baktaş'la birlikte anneydi. İftin ilişkisi kamuoyundan uzak tutulsa da, yakın evrelerinden gelen samimi konuamalar ve detaylar, ilişkilerinin ok ciddi bir boyuta ulaştığını ortaya koydu. Dergi dünyasının uzun süredir merak ettiği sorulardan biri de Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel'e evlenme teklifi edip etmediği ve bu teklifin nasıl karalandığı. Merak edilen bu sorunun cevabını son bilgiler ortaya koydu. Barış Baktaş'ın ilişkilerini daha da ileriye getirmeye karar verdiği ve Yağmur Yüksel'e romantik bir sürprizle evlenme teklif ettiği öğrenildi. Bu evlenme teklifi oksel ve unutulmaz bir end. İftin yak ne dostlar, bar ne planlad bu sürprizi uzun süre gizli tuttuğunu, samimi ve iten bir ekilde evlenme teklifi ettiğini söyledi. Teklifin gerekli yerin İftin BYK'nem Tayan İstanbul'un sakin ve romantik noktalarından biri olduğu söyleniyor. Barış Baktaş Yağmur'a sadece klasik bir YZK değil, duygular ne en güzel ekilde anlatan, KK, anlamlı sürprizlerle dolu bir evlilik teklifi de hazırladı. Yağmur Yüksel'in bu teklife cevap dergi dünyasında BYK yankı uyandırdı. Gen oyuncu ilk bata teklif karasıyında ARSA'da. Duygular ne gizleyemedi ve evet diyerek hayat ne en nemli kararlarından birini verdi. İftin mutluluğu yak ne evreleri tarafından BYK sevinle karalandı. AYRCA Yağmur'un bu nemli an sosyal medya hesaplarından paylaşmamaz, iftinzel hayatlarına olan saygılar ne ve bu an daha ok kendilerine saklamak istediklerini ortaya koyuyor. Kilinin nemzdeki günlerde bir basın bülteni ya da sosyal medya üzerinden resmi açıklama yapması bekleniyor. Bu evlenme teklifi haberi Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş hayranlar ne oldukça sevindirdi.
Birliktelikleri boyunca hem profesyonel hem de kişisel olarak birbirlerine destek oldular. Yağmur'un oyunculuk bayar ve Barne karizmatik tavrılar onlar derginin en parlak iftlerinden biri yaptı. Bu teklif, ilişkilerinin sağlam temeller üzerine kurulu olduğunu bir kez daha kanıtladı. Dergi evrelerinde konu olan bir diğer detay ise İftin DNA planlar YD. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş ne? Nemzdeki YLKK ve samimi bir terenle evlenmeyi planlat kılar YND söylentiler var. İft, bu.